Bir yönüyle ilahi adalet bir afyona dönüşür. Yani ortalama vatandaşın zihninde ne yapayım ilahi adalet böyle, Allah böyle istiyor dediği zaman bu afyon oluyor. Ama diğer yanıyla ilahi adalet bir devrimci umudu ifade eder. Yani eninde sonunda hiç kimse yaptığının karşılığını tamamen unutturmadan bu dünyadan yok olup gidemez. Zenginler, haksızlık yapanlar, zalimler, sömürücüler her türlü kötülüğü yapıp öyle ölüp üstüne de böyle çok güzel mermerli bir türbe yaptırıp orada böyle yatamaz. Onlar bir gün kalkacak, sömürülerin, katliamların hesabını verecekler dediğin zaman işte bu devrimci ilahi adalet. Ama ne yapayım böyle? İlahi adalet böyle. Allah bile böyle dilemiş yani. Allah bile zengini zenginlikle, yoksulu yoksullukla imtihan ediyor. Güçlülere imkan veriyor. Güçlünün zayıfı ezmesine direkt gökten müdahale etmiyor. Demek ki bu dünya böyle kurulmuş dediğin zaman işte bu da afyon olan ilahi adalet olmuş. İnsanların zihninde dünyaya nasıl baktığına, Allah'tan neyi beklediği ve neyi aradığına ve ona ne şekilde nasıl inandığına göre bütün dini hayat veya bütün dini kavramlar zihninde böyle iki yüzü keskin bir şekilde şekillenir. Buna ilahi adalet kavramı da dahildir. Şu anda toplumumuzda ne yazık ki kader, ilahi adalet, Allah'ın takdiri, Allah'ın iradesi afyon olarak kullanılıyor. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman şöyle bir bakın. Ne yapayım kader böyle. Ne yapayım Allah böyle takdir etmiş. İlahi adalet bunun böyle olmasını dilemiş. Yapacak bir şey yok dediğin zaman işte afyon oluyor. Ama ben ilahi adaletin şaşmayacağına inanıyorum. Bu dünyadaki mahkemelerde davamı göremedim. Adaletin tecelli ettiğini de göremedim. Güçlüler, haksızlar, zalimler dünyaya hakim olmuş. Bana zulmettiler ve hakkımı vermediler. Ama ilahi adalet var. Orada görüşeceğiz dediğin zaman bu da bitmeyen sonsuz adalet umudunu ilahi adalet inancıyla ifade etmiş oluyorsun.